Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videomda size daha önceki videolarda bahsettiğim Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop robot süpürgenin daha detaylı incelemesini yapacağım. Videoya başlamadan önce sağ alt kısımda bulunan abone ol kutucuğundan kanalıma abone olursanız bu gibi videoların devamlılığı için de bana destek olabilirsiniz. Şimdi şöyle, daha önceki yayınladığım videoda net anlaşılmamış. Ben robot süpürgenin uygulamaya eklenmesinden haritalandırma işlemine kadar olan kısımların tamamını detaylı olarak bu videoda size anlatacağım. Şimdi uygulamadan başlayalım.
Şimdi uygulama görmüş olduğunuz gibi Mi Home. Giriş yapıyorum. İlk giriş yaptığınızda Mi Home ana sayfası karşınıza geliyor ama şu cihaz karşınıza gelmeyecek. Çünkü bu benim cihazım ve ekledim. Sizin de cihaz eklemeniz için öncelikle şu profil kısmından bir profil oluşturmanız gerekiyor. Gayet basit bu kısım. Onu oluşturduktan sonra bu ana menüdeki sağ üst tarafta bulunan artıya basıyorsunuz. Aynı anda hem konum servisiniz hem Bluetooth'unuz açık oluyor. Cihazın da üzerindeki her iki tuşa da aynı anda basılı tutup yaklaşık 10 saniye kadar bekliyorsunuz. Zaten size sesli geri bildirim yapıyor. Wi-Fi aranıyor şeklinde. Cihazınız bu kısımda görünecek. Şayet görünmediğini varsayalım. Görünmediği takdirde bu sol taraftaki menüden ev aletlerini seçiyorsunuz. Ardından kullandığınız cihaz benimkisinin aynısıysa burada Mi temizlik robotu diye yazıyor. Buna seçtiğiniz zaman da ekleyebiliyorsunuz. Eklendikten sonra cihaza ilk süpürme işlemini yapacaksınız. Tabi bu süpürme işlemi sırasında haritalandırma da yapmasını isterseniz, ki gerekli bu gerçekten. Şöyle yapıyorsunuz. Cihazı eklediniz. Bu arada cihaz konumu bende yemek odası olarak görünüyor. Bunun herhangi bir önemi yok. Çünkü evinizde akıllı bir sistem yoksa cihaz isterseniz oturma odası isterseniz yemek odası olsun. Şu bütün alanı, yani bütün haritayı yemek odası olarak görüyor. Yani akıllı sistem yoksa cihazı nerede seçtiğinizin çok da bir önemi yok. Buraya girdikten sonra ben haritalandırdığım için şu an tam harita görünüyor. Siz de bu haritanın görünebilmesi için sağ üst tarafta bulunan 3 noktaya basıyorsunuz. Deneysel özelliklerden harita kayıt modunu aktif hale getiriyorsunuz. Burada da zaten yazdığı gibi etkinleştirildikten sonra akıllı haritalar sürekli olarak geliştirilir. Haritaları kaydedebilir, sanal duvarlar ve sınırlandırılmış alanlar ayarlayabilir ve daha fazlasını gerçekleştirebilirsiniz diyor. Şimdi harita şu şekilde kaydediliyor. Bir iki sefer, özür diliyorum 3 sefer en azından temizlik yaptığında, yani evde tam temizliği yaptığında size evin tam haritasını bu şekilde çıkartıyor. Bu harita çıkartmanın size şöyle faydaları oluyor. Örnek veriyorum, sadece şu odanın temizlenmesini istiyorsanız sağ üst tarafta bulunan şu seçeneği tıklıyorsunuz. Ardından bu alanı gördüğünüz gibi taralı alan içerisine alıyorum. Robot süpürge sadece buradan çıkıyor ve gidip orayı temizliyor. Başka herhangi bir yerde temizlik yapmıyor. Ayrıca ben şurada şu kısımda gördüğünüz gibi sanal duvarlar koydum.
Bu sanal duvarlar şu işe yarıyor. Örnek veriyorum, benim buradaki koltuğum birazcık alçak. Robot süpürge bunun altına girerken sıkıntı yaşıyor. Ve girdiği zaman da muhtemelen altında kalıyor. Çünkü sağ ya da sol tarafından girilebiliyor ama ön taraftan maalesef ki çıkamıyor. Tepesi çarpıyor ve kalıyor. O yüzden buraya sınırlandırılmış bir duvar çizdim ben. Şimdi bu sınırlandırılmış duvarı nasıl yapıyorsunuz? Harita yönetimine geliyorsunuz alt tarafta. Burada gördüğünüz gibi alt tarafta seçenekler var. Sanal duvar ve sınırlandırılmış alan. Ayrıca haritayı sıfırla diye. Buradan sanal duvarı seçiyorsunuz. Sanal duvar ekle diyorsunuz. Ekliyor. Siz buradan alıp bu duvarı istediğiniz yere uzun, kısa ya da hangi boyutlarda istiyorsanız koyabiliyorsunuz. Şimdi örnek veriyorum, cihazınızın şarj ünitesi benimki gibi şöyle orta odada. Ama siz bu şarj ünitesini buraya almak istiyorsunuz. Maalesef ki haritayı sıfırlamanız gerekiyor bunun için. Çünkü siz bu cihazı buraya aldığınızda robot süpürge kendisini hala buradaymış gibi düşünüyor ve buradan temizliğe çıkar gibi temizliğe başlıyor. Şimdi bu haritayı sıfırlama işlemi de burada görmüş olduğunuz harita yönetimi menüsü altındaki haritayı sıfırla seçeneğiyle gerçekleşiyor. Haritayı sıfırlayıp cihazınızı buraya koyarsanız bir sonraki yine 3 temizlemede tekrar bir haritalandırma oluşturacak ve cihaz kendini burada görecektir. Bu da bu şekilde oluyor. Bu arada cihazın temizlik modlarından da daha detaylı bahsedeyim. Şu sessiz modda gerçekten çekim gücü çok zayıf. Yani bunu şöyle kullanabilirsiniz. Sadece halı olmayan bir yüzeyde ufak tefek tozlar varsa bu çeker. Bir sıkıntı yaşamaz. Günlük kullanım için standart mod gayet yeterli. Halıların üzerindekileri de gayet güzel olarak süpürüyor. Ama 2-3 gün süpürge çalıştırmadıysanız güçlü veya turbo modu tercih etmenizi ben öneririm. Çünkü gerçekten güçlü çekiyor ve halının üzerine basıp da derinliklere ittiğiniz o tozları da bu güçlü veya turbo modda tamamıyla alıyor. Bu su seviyesi ayarına gelecek olursak, biliyorsunuz ki cihazın moplama özelliği de var. Moplama özelliğini düşük, orta veya yüksek su seviyelerinde yapabiliyorsunuz. Ben bunu genellikle yüksek seviyede ayarlıyorum. Çünkü paspası zaten minik minik damlalarla ıslattığı için olabildiğince fazla ıslatsın istiyorum. O yüzden de yüksek seviyede kullanıyorum. Orta veya düşükte de tabii sizin tercihiniz, kullanabilirsiniz. Planlanmış temizlik ayarı var. Örnek veriyorum, planlanmış temizliğe giriyorum. Bunu günlük, haftalık, saatlik, dakikalık, hatta sadece hafta sonu, hafta içi olmak üzere bile ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, saat 14.59. Ben bugün temizlik yapmasını istiyorum ve saat olarak da saat 16'da başlamasını istiyorum. Buradan 16'ya ayarlıyorum. Tamam diyorum, günlük diyorum, standart diyorum. Basıyorum ve şu an artık her gün saat akşam 4'te, özür diliyorum 5'te temizlik yapacak. 4 demiştim, 5'e ayarladım bu arada. 4 yapalım şunu.
Şimdi her gün gördüğünüz gibi saat 4'te temizliğe başlayacak. Standart modda çalışacak ve bütün evi dolaşıp temizlik işlemini tamamlayacak. Bunu isterseniz gün gün seçebiliyorsunuz. Pazartesiden cumaya veya hafta sonları veya özel seçim de var. Özel seçimde şöyle hangi günleri isterseniz onu ayarlayabiliyorsunuz gibi seçenekleri bulunuyor. Gayet güzel. Sesli uyarılar dediği kısım da şu oluyor. Sesli uyarılar cihazın kullandığı dil anlamına geliyor. Zaten sesli uyarılarda çok da bir işiniz olmuyor. Temizliğe başladığında temizliğe başladığını söylüyor. Bittiğinde bittiğini söylüyor. Ayrıca bir engele takılır veya tekerlekleri yerden kesilirse bunun da bildirimini zaten uygulama üzerinden size gönderiyor. O gönderileri de burada profilde mesajlaşma kısmında görebiliyorsunuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi finish clean, finish clean, tekerlekle ilgili sorun yaşamış, onu bildirmiş. Burada bütün her sorunlarını size paylaşıyor cihaz. Cihazın uygulama kullanımı bu şekilde. Ayrıca bahsetmem gereken bir konu daha var. O da servis programı. Servis programı demek şu. Bu süpürgenin içerisinde kullanmış olduğunuz filtre, yan fırça ve ana fırçanın bir kullanım ömürleri var. Bu kullanım ömürlerini buradan takip edebiliyorsunuz. Bu faydalı olmuş gerçekten. Örnek veriyorum, 103 saat sonra, 103 saatlik kullanım sonrasında benim bu HEPA filtreyi değiştirmem gerekecek. Ayrıca 153 saat sonra da bu yan fırçayı değiştirmem gerekecek. Veya 253 saat sonra da ana fırçayı değiştirmesi gerekiyor şeklinde burada bilgileri sizlerle paylaşıyor. Bunların süresini uzatma gibi bir şansınız olmaz. Neden olmaz diyecek olursanız gerçekten çünkü kullandıkça bu yıpranıyor. Hatta belki daha erken zamanda bile değiştirmeniz gerekebilir. Saçlar, kıllar, tüyler, ipler o ana fırçaya dolandığında maalesef fırça özelliğini zaman içinde yitiriyor. Bunu da eklemiş olayım. Şimdi cihazın çalışmasına geçelim. Bu süpürme işleminde sadece belirli bir alanı süpürteceğim. Şöyle göstereyim size de. Şimdi ben şuradan çıkıp sadece koridorun şu kısmını süpürsün istiyorum. Böyle seçiyorum burayı. Şu kadarlık bir alanı süpürteceğim. Ve şimdi çalıştır tuşuna basıyorum. Temizliği başlatacağım. Turbo modda çeksin diye ayarladım ve temizliği başlat.
Şimdi gördüğünüz gibi istasyondan çıkışını yapıyor. Bu alanı sadece süpürecek. Gördüğünüz gibi odadan çıkıyor ve sadece belirttiğim alanda temizleme işlemine başlıyor. Benim seçtiğim alan oraya kadardı. Sadece bu alanı turbo modda çekecek.
Ardından işi bittiğinde de tekrardan dönüp burada gördüğünüz şarj standına tekrardan gidecek. Süpürme işlemini de gördüğünüz gibi gerçekleştirdi ve sadece belirttiğim alanı süpürmeye başladı. Süpürme işlemi de bittikten sonra tekrardan standına dönecek ve siz tekrardan başlatana kadar da şarj olma işlemine devam edecek. Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Robot Süpürgenin tanıtım videosu bu şekildeydi. Bu gibi videoların devamlılığı için de beni takipte kalın. Kendinize iyi bakın.